Futbolun 200'üne hoş geldiniz. Bugün Samsunspor'un yeni sağ bek adayını konuşacağız. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Alper.
Yabancı sağ bek adayı en yüksek oranla Joe Mendes gibi görünüyor şimdilik. Biz de araştırdık işte Joe Mendes'i. Sen ne dersin? Yararlı olur mu? Zeki Yavru'yu yedekleyebilir mi ya da Zeki Yavru'nun önüne geçebilir mi? Geçen yılki Zeki Yavru'nun.
Ya şöyle, hani şimdi tabii biz Joe Mendes'i Basel'de izlemedik.
Evet.
Ama yaptığımız araştırmalar sonrasında mesela Makoumbou şeyimizde de videomuzda da Makoumbou'nun Samsunspor'a çok katkı sağlayacağını söylemiştik. Nitekim transferi de gerçekleşti. Onu araştırırken de aynı heyecanı yaşamıştım. Bu oyuncuda da yani birçok kişi işte scout raporlarını okuduk. Birçok kişinin yazdığı. Hepsi aslında olumlu şeylerden bahsediyor ve oyuncunun büyük takımlarda yani işte 5 büyük ligde oynayacağından falan bahsediyorlardı. Samsunspor şimdi böyle bir transfer yapıyor. İlk öyle başlayayım. Yani bu beni gerçekten mutlu etti. Zaten görüntülerimizin son kısmına doğru da şeyi göreceğiz.
Evet.
Nedir onun adı? Oyuncuya hangi takımların teklifi yaptığını da göreceğiz. Bence Samsunlular bu transferin gerçekleşmesini heyecanla bekleyeceklerdir ve olduğu noktada da çok mutlu olacaktır diye düşünüyorum.
Bana da öyle geliyor. Gerçekten iyi takımlarda da oynamış. Gerekli katkıyı da yapmış zamanında.
Evet.
Bayağı iyi bir transfer olur gibi görünüyor.
İstersen yavaş yavaş başlayalım oyuncuyu tanıtmaya.
Başlayalım tabii de.
Oyuncunun tam adı Josafat Mendes. Angolalı değil mi?
Angola herhalde anne ve babası biri Angolalı, biri Demokratik Kongo Cumhuriyetli.
Normalde. Evet. Tabii bunlar İsveç'te doğmuş.
Kendi de İsveç doğumlu. Evet.
Stockholm'da doğuyor. 2002 yılında. Sağ bek oyuncusu zaten biliyoruz onu. Mevcut takımı da Braga.
Aynen.
Basel'de kiralık oynuyor. Biz şöyle bir araştırmalara çocukluğundan <laughs> başladık. Mendes 2002 yılında Stockholm'da doğuyor. Henüz 5 yaşındayken de Vasby United altyapısına katılıyor. Bu takım daha sonradan ismi değişiyor. Eskilstuna olmuş şimdi. Bak daha 5 yaşına kadar gittik Joe Mendes'i incelemeye.
5 yaşında. Bu gerçekte duymamışsınızdır bu takımları ha. İlk defa buradan duyuyorlardır.
E tabii canım. Vasby United muhtemelen şeydir zaten. Mahalle takımıdır.
Aha.
Şeyde değildir. Vasby'dür bu arada onun okunuşu da. Vasby United mahalle takımıdır. Sonra ama AIK'e geçmiş 2014 yılında.
Evet.
6 yıl boyunca AIK'in akademisinde oynuyor. Hatta U17 milli takımına da seçiliyor burada. 2018 yılında iki kez U17'de milli oluyor İsveç'te. Daha sonra yine tanıdığımız Hammarby takımına transfer oluyor.
Aha.
Hammarby'yi de bu arada Kennedy Bakırcıoğlu'ndan hatırlarız.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Hammarby.
Hammerby. Ben buna Hammerby derdim. Hiç bilmediğimiz için.
Öyle mi? Hammarby'dir ama ya. Y, Ü diye okunuyor şeyde, Danimarka'da.
Hammerby.
Muhtemelen İsveç'te de aynıdır.
Aynen öyle.
İşte Hammarby'ye transfer oluyor. Burada şimdi bu 2021 yılında Hammarby HFF yazan takım aslında Hammarby IF'nin altyapı takımı, pilot takımı.
Evet. Altyapı.
Bu da İsveç 3. Ligi. Yani İsveç 3. Ligi'nde 26 maça çıkıyor, 4 gol buluyor.
Sonra.
Ve tabii ki bu performansıyla dikkat çekip A takıma yükseliyor. İlk Avrupa maçını da 2021 yılında Maribor'a karşı oynuyor. Konferans Ligi'nde.
Evet.
Yani hep bu bilgileri veriyoruz ki bunlar hepsi en sonunda bağlanacak. Bak Avrupa görmüş bir futbolcu. Yani Avrupa Ligi tecrübesi de var. Avrupa Konferans Ligi tecrübesi de var.
Geliyor.
Samsunspor adına genç bir çocuğu alıyor ama tecrübeli bir çocuğu alıyor bakıldığında.
Yavaş yavaş geliyor. Aynen öyle.
Hani evet genç ama bir şeyleri bilen, bir şeyleri yaşamış bir futbolcu. Daha sonra 6 sene boyunca altyapısında oynadığı A2'ye geri dönüyor. 2022 yılı. Aralık 2021'de transfer oluyor.
Evet.
Biliyorsun İsveç'te ve Danimarka'da biraz şeyler farklı. Transfer dönemleri farklıdır.
Çünkü yazın oynanıyor orada.
Sözleşmeler aralığın sonuna kadar. Aynen, aynen.
Yazın oynanıyor.
Çoğu sözleşme aralığın sonuna kadar yapılır. Muhtemelen sözleşmesi bitiyor ve A2'ye giriyor. Baba evine geri dönüyor. 4 sene sözleşme imzalamış. İlk senesinde Allsvenskan yani Süper Lig'inde oynuyor. 24 maç, 1 gol, 1 asist.
Evet.
İşte orada 87.1'lik bir pas isabetinde bulunuyor ve ligin bu noktada en iyi %94'üne denk geliyor bu. Yani çiziyoruz ya hep radar grafiğini.
Evet.
Radar grafiğinde %94. Top kapma 76.7 ile %86'da. Yani ilk 15'e girmiş. Ve artık bu performans ve istatistiklerle şunu da söyleyelim. Burada da Avrupa Kupası'nda ilk golünü buluyor. Vorskla Poltava'ya karşı.
Aynen.
Yani çok başarılı bir sezon geçiriyor. Artık izlenilen, bilinen bir futbolcu haline geliyor. Biliyorsun Portekizliler de bu konuda çok mahirdir. Yani oyuncu bulma
Severler.
severler. Daha işte adam kaç yaşında? 20 yaşında muhtemelen. Braga transfer ediyor abi. Yani oyuncunun, yani Samsunlular nasıl bir oyuncu aldığını anlasın diye bunları yavaş yavaş anlatıyoruz. Yani bu futbolcu yıllarca Yeni bir yetenek, işte çok değerli bir sağ bek oyuncusu olacağı düşünülerek her takım tarafından izleniyor ve Braga bu savaşı kazanıyor. Porto'da teklif yapmış, Benfica'da teklif yapmış, yine Anderlecht gitmiş o dönem AEK, Hollanda'dan PSV ve Ajax gitmiş.
Evet.
Oyuncu muhtemelen daha çok kendini geliştireceği, oynayacağı yeri seçti diye düşünüyorum. O Braga'yı tercih etmiş.
Braga'yı.
Hemen o kısma da geçeyim. Ocak 23'te Braga'ya transfer oluyor. Tabii burada tam da istediği kadar olmuyor. Daha yeni şey ya, nedir onun adı?
Genç, yeni bek olmadı.
Hem genç hem Ocak ayı transferi. 8 maçta bulunuyor. 4'ü lig, biri Avrupa olmak üzere ilk 11'leri bunlar bu arada.
Evet.
Avrupa yine Konferans Ligi. Konferans Ligi'nde oynamış. Ancak gerçek vitrin sezonu 2023-24 Portekiz'de. Burada 28 maça çıkıyor. 2 asistte bulunuyor. 17'si lig maçı. Ve 17 lig maçında 11'i de ilk 11.
Aynen.
7 de Avrupa maçı yapıyor. Konferans Ligi ve Avrupa Ligi elemeleri. Yani şu ana kadar Konferans Ligi'nde 3 kere oynuyor. Değil mi?
Tabii. Avrupa.
AEK'le oynadı. Şeyle oynadı. Braga ile 2 kere oynadı. 2 sene üst üste.
Aynen.
Bir senede AEK'le Avrupa Ligi oynadı ve yine Braga'da da Avrupa Ligi elemelerinde oynadı. Yani 2 Avrupa Ligi.
Hammarby'de de
Ha?
Hammarby diyordum ya. Onda da oynadı ya. İlk Avrupa maçına onda çıkıyor. Onu saymadın. Onun için tekrar edelim.
Evet, evet. Yani adam Avrupa'nın gediklisi olmuş bu yaşına rağmen.
Aynen.
Çok iyi bir durum bu. Performansı yerinde olmasına rağmen rekabetin fazlalığından Braga oyuncunun gelişmesi adına Basel'e kiralıyor. Basel'de de bir sezon geçiriyor. 29 lig, 1 gol, 1 asist. Burada ama kupalarla tanışıyor, şampiyonluklarla tanışıyor. Hem ligi kazanıyor Basel, hem de kupa şampiyonluğu kazanıyor.
Aynen öyle. Kupayı. Toplam 33 maça çıkıyor. 24'ü de 11.
Aynen öyle. Bu arada hani sen de yayın öncesinde seninle konuşurken söylemiştin. Basel bundan önceki sezonu kaçıncı bitiriyordu? 13. mü?
Şöyle küme düşme grubu oluyor. 12 takım var orada herhalde. 6'sı şampiyon grubu, 6'sı küme düşme grubu. Bazen küme düşme grubundaydı. Bundan bir önceki sezon. Onu da küme düşme grubundan küme düşmüyor.
Evet.
İkinci bir sırada bitiriyor grubu da. Yani Basel için çok kötü bir sezon. Bir önceki sezon.
Ya tabii Basel biliyorsun İsviçre'nin en değerli takımlarından birisi. O kötü sezondan sonra Joe Mendes'in de katılımıyla, destekleriyle şampiyonluğa ve Türk Kupası'na ulaşmış.
Evet.
Türkiye Kupası diyecektim ben.
Aynen.
İsviçre Kupası'na <laughs> ulaşmış. İşte burada da savunma istatistikleri İkili mücadele %68.1 kazanma.
Evet. Yardım.
Pardon, topu kayarak alma daha doğrusu. 54.3 ikili mücadele kazanma. 72 kez şeyi kazanmış. Boştaki topu kazanmış.
Geri kazan.
22 kez top kesmiş. 6 kez final 3. bölgede top kazanmış. Yani rakip sahada 6 kez top kazanmış. Hücum ve pas oyununa baktığımızda 87.5 ile ligin en iyisi olmuş.
Evet.
Dribbling 60.9 ile ilk %15'e girmiş. 86'sını geçmiş.
Evet.
24 tane isabetli orta yapmış. Zaten oyuncunun videolarında izlediğimizde, yani YouTube'da işte Skills videolarını izlediğimizde oyuncunun ortalarındaki başarıyı görebiliyoruz. Yine burada da ligin %16'sına girmiş. İlk 16-15'ine. 22 kez şans yaratmış bir sağ bek oyuncusu için inanılmaz bir rakam.
Tabii ki.
23 kez faule maruz kalmış. Yani zaten birazdan da söyleriz. Oyunun daha çok ön tarafında oynamayı seven bir futbolcu. Evet, savunmada başarısız değil.
Hücumcu bek yani.
Ama oyunun önünde oynamayı çok seviyor. 23 kez faul almak da zaten nedir? Sol bek faul yapıyor değil mi adama? Yani gidecek de sol açığın faul yapacak hali yok.
Yani tabii.
37 kez ceza sahası içinde topla buluşmuş. Ve %45.3 gibi değerli bir rakama ulaşmış uzun pas isabetinde.
Yarı yarıya hemen hemen.
Yani tabii yani ciddi bir rakam. Hani diğer oyunculara baktığımızda bu 30'lardadır. Böyle ileri alalım. Ve bence en önemli konulardan birisi bu. Transfer gündemi. Oyuncuyla diğer ilgilenen futbolcular Sheffield United çok ciddi bir şekilde ilgileniyor. Southampton, Union Berlin, Birmingham. Şimdi isimlere baktığımızda Sheffield United Premier Lig takımı değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum.
Düştüler. Yani 3 tane şu an Championship takımı var orada.
Evet. Pardon ya. Ben şeyde kaldım.
Evet. Doğru.
Avrupa Ligi'ni, Avrupa'yı çok takip etmediğimiz ortaya çıktı.
<laughs>
Ama Union Berlin Bundesliga ve geçen seneye kadar Avrupa'daydı.
Bundesliga.
Birmingham ilk gittiği oyuncu şu, Joe Mendes. Red yiyor, ben gelmek istemiyorum diyor Birmingham'a. Osayi Samuel alıyorlar.
Evet.
Yani Samsunlar şuradan da profil ortaya çıkabilir oyuncunun. Yani biliyorsun şimdi biz Türkiye'de mesela şuna çok alıştık değil mi? Fenerbahçe, Galatasaray'ın işte A planı, B planı, C planı çıkar. A planı pivot forvettir. B planı Jhon Duran'dır mesela.
Aynen.
Örnek olsun diye söylüyorum bunu. Birbirinden alakasız oyunculardır.
Ama Birmingham'da bu değildir yani. Profil neyse, Joe Mendes'in profili neyse ona benzeyen bir oyuncu Osayi.
Şöyle düşünmek lazım. Joe Mendes'i demek ki Osayi Samuel'e göre tercih ediyorlarmış. Tercihler.
Bir o, yani ilk tercih Joe Mendes.
Evet.
İkincisi de hani ben bunu söylememin nedeni Joe Mendes'in profilini insanlar kafasında otursun diye. Hızlı bir oyuncu, hücumcu bir oyuncu ve savunması daha iyi olduğu için Osayi'nin yerine Joe Mendes'e gidiyorlar.
Aynen.
Yani hani insanların kafasında otursun diye bunu söylüyorum.
Yani tarzı bek tarzı Osayi Samuel. Öyle diyelim. Kafalarında otururlarsa.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani işte zaten oyuncuyla ilgilenen takımlar bence Samsun'un ne tarz bir oyuncuya gittiğini gösteriyor. Yani hani boşta işte hiç kimsenin bilmediği 30 yaş üstü bir oyuncuya gitmektense muhtemelen altında aylarca araştırmaların yaptığı bir transfer gibi geliyor bana. Buradan scout ekibini de tekrardan kutlayalım.
Tebrik ederiz tekrardan. Geçelim.
Geçelim. Öne çıkan özelliklerine baktığımızda genç yaşına rağmen Avrupa tecrübesi. Zaten bunu uzun uzun konuştuk.
Evet. Şey geliyor herhalde.
AEK'te oynadı. Evet.
Tamam. Devam edelim.
Tamamdır. Ben devam edeyim. Yani Avrupa tecrübesini şöyle tekrar özetleyelim. AEK'te oynuyor Avrupa'da. Hammarby'deyken Avrupa'da oynuyor. Braga'dayken oynuyor. Hem Konferans Ligi tecrübesi var, hem Avrupa Ligi tecrübesi var. Ve yaşı 22. Yani hani bence çok değerli katkı sağlayacaktır Samsun'a gerçekleşmesi halinde. Hem savunma hem de pas oyununda dengeli bir oyuncu. Gelişime açık. Zaten gelişime açık olmasa ne Braga alırdı, ne Basel'e kiralardı, Basel onu kiralardı daha doğrusu. Ne de deminden saydığımız diğer takımlar bu teklifi yapardı.
Aynen öyle.
Yani Samsunspor bu oyuncuyu 1 milyon euro, 1 milyon euro diyorlar konuşulan rakamlar. Böyle ucuz bir fiyat alabilirse sene sonu çok ciddi rakamlara tekrardan Avrupa'ya gönderebilir.
Yani iki beki de şu an hem Thomasson hem de Joe Mendes gelirse tabii. Daha kesin bir şey yok. Bir squad transferi belli ki.
Tabii.
Umarız çok da başarılı olurlar yani ikisi de.
Aynen öyle. Modern bir sağ bek.
Evet.
Hem 3-4'ün üçlü savunmada oynayabiliyor, hem dörtlü savunmada oynayabiliyor. Aynı şeyi bir daha söylemişiz. Genç, deneyimli, Avrupa görmüş. Mevcut sağ bek rotasyonuna da cidden seviye atlatır. Yani hani
Hatta zaten sağ bek rotasyonu yok. Sadece Zeki Yavru ile idare ediyorlar.
aynen.
Bir de oyuncuyu deminden söylemiştik. O rakamları tekrardan şöyle üzerinden geçelim. Anahtar pasta %15'te. Yani 84'ünü geçmiş.
Evet.
Pas noktasında %91, %10'da. Yani en değerli 10 oyuncudan işte ilk %10'da diyelim. %75 gibi büyük bir oran yakalamış şeyde, orta açılımda.
Bu arada şöyle de diyebiliriz. Bu pasta mesela bence bekler arasında da %100'dür. Çünkü burada sadece defans oyuncuların hepsini alıyor.
Tabii.
Stoperleri biliyorsun yani durmadan birbirlerine pas verdiği için pas yüzdeleri çok yüksek çıkıyor.
Aynen. Aynen öyle. Dribbling de çok başarılı.
Evet.
%70'lerde. Daha doğrusu evet. Aynen. Bu successful dribbling. Diğeri de yüzdesi. Hani bazı futbolcular az denemişler. Onun için biraz geçebilmiş oyuncuyu.
Onun için
Yani tabii ki hücum özellikleri çok iyi değil bakıldığında. Pardon şey yani işte goldür, asisttir. Bu noktalarda biraz gelişmesi lazım. Ama yaşı 22 ve Türkiye'de ben bu rakamları arttıracağını düşünüyorum. Bir de son kez Zeki Yavru ile kıyaslayalım. Zeki Yavru tabii bildiğimiz gibi şeyde çok değerli bir oyuncu. Duran toplarda.
evet.
Asist noktasındaki işte kıyaslamasındaki durumu da bu. Anahtar pasta da önde.
Bir de Zeki Yavru Süper Lig defanslarıyla karşılaştırılıyor. Onu da tekrar açıklayalım. Mendes'inki de İsviçre Ligi.
Aynen öyle.
Gerçi İsviçre Ligi de çok büyük, iyi bir lig değil yani bize göre. Onun için hemen hemen bir şeyler verir bize bu karşılaştırma.
Evet. Ya oyuncu daha çok hücumda daha iyi.
Evet.
Hücumda daha iyi derken bindirmelerde daha iyi, ortada daha iyi, driblingi de Zeki'nin de az değil bu arada. İkili mücadelelerde daha iyi. Ancak şeylerde bir tık kötü işte ara topu interception, pas kesmesi, gol, asist, key, anahtar pas gibi özelliklerde daha kötü.
Pas kesme.
Zeki bir tık önde yani.
Zekili iyi bir yarışa girerler diğer sene.
Girerler. Ben ikisinin de Samsunspor, ya bu transfer gerçekleşirse Samsun'un kazanacağını düşünüyorum.
Tabii canım.
Zeki zaten biliyorsun takımın liderlerinden birisi. Yedek kalmayı da dert etmeyeceğini başkan söylemişti. Bence zaten bunu bilerek, bu rahatlıkla Joe Mendes'e gidiyor Samsunspor.
Ya bir de zaten 3 kulvar var. İlla ki ikisine de iş düşecek bu 3 kulvarda.
Aynen öyle. 50'ye yakın maç yapacak. Her yayınımızda söylüyoruz Samsunspor'la alakalı.
Aynen.
Onun için bence çok da büyük bir problem olmayacaktır.
Aynen öyle. Bana da öyle geliyor. Ağzına sağlık Burak. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Senin de avukat. Yani Samsunsporlu taraftarlara da teşekkür ederiz.
Evet.
İzledikleri için. Umarım Joe Mendes katkı sağlar.
Umarım hayırlısıyla da olur bu transfer.
Avrupa'da da başarılı olur.
Daha dediğimiz gibi resmi bir açıklama yok. Yani bizim en azından bu videoyu çektiğimiz sürelerde resmi bir açıklama yok. Öyle diyelim.
Aynen. Şu an bugün cumartesi 8 suları.
Aynen.
Başkan bir sürpriz yapıp 5 dakika içinde açıklamazsa bakalım.
<laughs> O zaman tekrardan ağzına sağlık. Samsunspor'a ve Mendes'e de başarılar. Herkese de iyi haftalar.
İyi haftalar.